Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce kendim geliştirdiğim bir cihaz e, bu. Ondan bahsetmek istiyorum. Hani yeni mezun arkadaşların nasıl evde bir şeyler yapabileceğine dair. Şimdi evde benim bu kartları kendim diziyorum. S M D bildiğiniz mikro işlemci falan ve bunların teknikleri çok basit. Hatta daha daha benim yeni öğrendiğim işte ütüyle lehimleme gibi mikro işlemcileri olsun, küçük S M D malzemeleri gibi teknikler var. İşte kaliteli ince uçlu havyalarımız var. Bunlarla da dizebiliyoruz. İşte lehim pastalarına falan ihtiyacımız var. Mesela bu kartı tamamen ben kendim dizdim. Bu gördüğümüz cihaz bir Modbus Data Logger. S D kartla log alıyor. Yani sürekli bu işte Modbus protokolünden bahsedeyim önce. Endüstriyel cihazlarla haberleşme yapıyorsunuz. Mesela işte bu endüstriyel bir sıcaklık kontrol cihazı. Bu cihazın işte e, sensörü bağlı değil, işte shortcut hatası veriyor şu anda. Ama bu sensörün haritası var, Modbus haritası var. Bu haritayla e, belli adreslerde belli işte sıcaklık değerleri, set değerleri, alarm set değerleri, bunları uzaktan erişip değiştirip uzaktan değerlerini okuyabiliyorsunuz. E, şimdi bunun loglamasını yapıyorum. Aslında bu sadece bu cihaz değil. Modbus protokolünde endüstriyel otomasyonda kullanılan tüm cihazlardan Modbus desteği varsa veri toplayabilirsiniz. Bu cihazın amacı Modbus Data Logger. Bunun bir config dosyası var. Bunu oluşturuyorsunuz. S D karta takıp işte cihaza taktığınız eğer config dosyası varsa cihaz kendine göre bir ayar yapıyor ve sizin ayarladığınız adreslerden belirli sürede, belirli hızda bu Modbus'ı öğrenirseniz onun ayarları var. O ayarlarda veri topluyor. Şimdi bu meraklı arkadaşlara nasıl bir yöntem? Şimdi mesela ben böyle bir ihtiyaç doğdu. İhtiyacı önce bir kılavuz hazırladım aslında kendim için. Yani neler yapacak bu cihaz? Sonra genelde bu ben S T M otuz iki işlemcileri tercih ediyorum, mikrokontrolleri. O mikro denetleyicinin periferallerini okudum. Daha sonra işte e, power katmanı olsun. İşte mesela bunda R T C var. Güç kesilse bile bunun R T C'si durmasın diye pil var mesela. Pilini taktım falan. Bu şekilde bir cihaz. Daha sonra ne yaptım? Eagle iki katlı P C B'ye kadar ücretsiz izin veriyor. Bu P C B'yi oluşturdum. Bu P C B'yi sonra bildiğimiz gibi uzak doğuda uygun fiyata üretiyorlar. Orada ürettirdim. Numunelerim var. Bu şekilde getirdim. Evde kendim çizdim. Dizdim bunları. Olmazsa olmazım bir tane power supply'ım var. Standart otuz volt. Ondan sonra D C power supply beş amperlik. Ee, tabii ki olmazsa olmazımız e, burada kaliteli e, Havyamız var. Yani bu gördüğünüz Dersi havya. Bunu eski iş yerimde kullanıyorlardı. Aynısını bunu kullanıyordum orada. Çok beğeniyordum. O yüzden bunu satın aldım. Çok kaliteli bir havya. Lehim pastam, lehimim. İşte standart. Ama bunları daha da ileri tekniğe götürüp işte fırınlama yöntemiyle ya da ütü yöntemiyle diziyorlar. Ben tamamen havya ile kendim diziyorum ama bir sonraki dizgiyi ütüde yapmayı düşünüyorum. Ütünün üzerinde. Bu şekilde evde hep soruyorlar işte arkadaşlardan mesaj geliyor. Ya ben evde kendimi nasıl geliştirebilirim şeklinde. İnanın bu bir yani sadece E M C testlerine girmesi gereken, daha sonra belki ufak bir revizyon yapılıp piyasada çok iş görebilecek bir cihaz. Bu şekilde siz de kendinizi geliştirebilirsiniz.